Adı Hizan Kız. iki bin yirmi yılının otuz dokuzuncu tayı. Doğum tarihi on bir Şubat iki bin yirmi. Babası Özhaber, annesi Gamsız. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz altmış santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında dolu dişi tay olup Memduha, Bestekar, Hızlı Asiye, Özyel, Mehdar, Alsancaklı, Asil Rüzgar, Özpar, Bredelal, Bavapir isimli taylarla babadan, Kalaycı ve Konçerto isimli taylarla anadan kardeştir.